Herkese merhabalar. Bu videodaki konumuz Excel'de birleştirme işlemi nasıl yapılır? Şimdi konuyu anlatmadan önce örneğimizi anlatmak istiyorum. Örnek üzerinden de konuyu açıklamak istiyorum. Şimdi elimizde Ocak, Şubat ve Mart aylarına yönelik 3 tane veri var. Ocak ayında çeşitli giderler mevcut. Atık su tahliyesi, doğalgaz, elektrik şeklinde. Bunlar da site bloklarından A blok, C blok, B blok, D blok gibi çeşitli bloklarda gerçekleşmiş çeşitli giderler. Şubat ayına baktığımızda, Şubat ayında tıklayıp baktığımızda Şubat ayında daha az gider kalemini ama aynı blokları görüyoruz. Mart ayına baktığımızda yeni bir bloğun daha açıldığını ve hepsinin farklı sıralarda yer aldığını karşılaştıralım. Bakın Ocak'ta, Şubat'ta ve Mart'ta hepsi farklı sıralarda yer alıyor ve farklı gider kalemleri mevcut. Evet, bu farklı gider kalemleri ve farklı gider yerlerini bir araya getirip birleştirip tek sayfada bunların 3 aylık toplam olarak olabilir, ortalama olarak olabilir, birleşimini Excel'de çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi bu birleştirme işlemini gelin isterseniz hiçbir şey bilmiyor olsaydık, sadece Excel biliyor olsaydık, bu birleştirme özelliğini bilmiyor olsaydık nasıl yaparız? Çok kısa onun üzerinden bakalım, konuşalım ve daha sonra bu işlemin aslında ne kadar kolay olabileceğine bakalım. Şimdi elektriği baz alırsak şurada <clears throat> A blokta 652'ymiş. 3 aylık birleşimde sadece elektriği baz alarak yapalım bir işlem. Kopyaladım. 3 aylık birleşimde şuraya yapıştırdım. Bundan sonradan sileceğim zaten. Buraya da blokları yazacağız. Şöyle kısaca A, B, C, D ve E şeklinde. Bunlar da bloklar. Şimdi Ocak ayını alıp birleştireceğiz. Eşittir. Ocak ayında nedir elektriğin durumu? A blokta 652 artı Şubat'ta var mı yok mu? Önce ona bakıyoruz. Var. Ve 381 artı Mart'ta var mı? Varsa A bloktaki şey nedir? Toplamı nedir? Bakın burada 1244. Peki B blokta nedir? Ocak ayında elektrik B blok 180 artı Şubat ayında nedir? Elektriğe bakacağız ve B bloğa bakacağız. Bakın gayet zor bir işlem, meşakkatli bir işlem. Hata yapma olasılığı olan bir işlem. Mart ayında B blok ve elektriğe bakacağız. Hatta sıkıcı bir işlem de diyebiliriz. Bakın burada da 1463 çıktı.
Bunları alıp başka bir yere şöyle tutalım. Ve gelin bu işlemin aslında tabii sadece bir şey için yaptık ve bütün bloklar için bitiremedik bile. Çünkü çok uzun ve çok meşakkatli, çok zor bir işlem. Ama Excel'de bakın bu ne kadar kolay. Şimdi buna şahit olacaksınız. Veri menüsüne geçtiğimizde birleştir, bakın tek bir komut olarak. İsterseniz şunları not olarak alalım ve şuraya alalım. Tekrardan bakarız karşılaştırmak amaçlı. Birleştire tıkladığımızda işlevimiz toplam, başvuru satırlarımız Ocak ayında A'dan E'ye kadar tüm sütunları seçebilirim. Ekle dedikten sonra Şubat ayında gene A'dan E'ye kadar tüm sütunlar ekle dedikten sonra Mart ayında da bu sefer A'dan F'ye kadar tüm sütunları ekle dedikten sonra şimdi çok önemli iki tane onay işareti koyacağız. Bir tanesi üst satır, bir tanesi de sol sütun. Bunun da açıklaması şu. Şimdi almış olduğumuz parçaların üst satırları ve sol sütunları mevcut. Bakın şuradan gösterelim. Göz ata bastığımızda gözükür. Bakın sütunda neler var? Üst satırda neler var ve sol sütunda neler var? Sol sütunda gider kalemleri var. Üst satırda da gider yerleri var. İşte bizim üst satırdaki her bir başlığın farklı etiketin diyelim buradaki geçen adıyla farklı yerde olması ya da sol sütundaki etiketlerin farklı satırlarda olması hiçbir şekilde bizim toplam almamızı engellemiyor ya da toplamı doğru almamızı engellemiyor. Yani biz nasıl elektriği her zaman ilgili sütunundan aldık ve ilgili satırından aldık. Çünkü bir yerde B4'te bir yerde C8'de çıkabiliyor. Dolayısıyla hepsi farklı yerlerde olmasına rağmen hepsinin doğru etiketleriyle karşılaştırması, bir matris organizasyonu yapması üst satır ve sol sütun etiketlerine bakarak toplama yapıyor ama aynı zamanda ortalama, en büyüklerini, en küçüklerini alma ya da çarpımlarını alma gibi işlemler de var ama birleştirirken genelde toplam alarak birleştirdiğimiz için toplamı seçeceğiz. Kaynak veriyle bağlantı oluştur. Bunu bir sonraki örnekte yapmayı planlıyorum. Şimdilik tamam diyelim ve mucizevi bir şeye tanık olacağız. Bakın bir anda hepsini topladı. Hatta bizim şurada bir elektrik ile ilgili almıştık bir şey. Bunu keselim buradan. Aşağı bir yere yapıştıralım. Bakın elektrik A blok için 1244 bulmuşuz. B blok için 1463 bulmuşuz ama bakın bulmamız gereken toplam sayı 60 tane hücre var burada. Biz sadece iki tanesini bulduk ve bulurken de ne kadar zorlandık bunu tek tek yaparken. Bakın burada ne yapmış olduk? Hepsini doğru bir şekilde hem satırları hem de sütunlar için kesişmeli bir şekilde bulmuş olduk. Bakın hatta şu Rengini de değişik yapalım ki görelim. Şu sayıları biz tek tek Ocağın B4'ü, Şubat'ın C4'ü, Mart'ın B11'i bakın. Farklı satır ve sütunlarda karşımıza çıkabiliyor buradaki şeyler. Ama Excel'de birleştirme işlemi ne kadar kolay ve hızlı yapıldığını gördük bu örnekte.